Evet, merhaba arkadaşlar hepinize. Bugün sizinle Minecraft Beta oynuyoruz arkadaşlar. Ve yeni harita oluşturacağım. Yeni dünya oluşturacağım yani. Bugün sizinle şey oynayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi Minecraft oynayacağız. Tohumumuz ayçiçeği tarlası. Sonra şu arkadaşlar, envanteri koru diyorsanız hileleri açın. Envanteri koru deyin. Ve başlangıç haritası bonus sandık. Bir dakika arkadaşlar durduracağım. Ve tekrardan videoyu açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hemen videoya geçiyorum. Uy, canım bayağı bir azaldı. Neyse şu anda şu sandığın içine bir bakalım bakalım. Oy, güzel eşyalar, çabukça bunları alalım. Hemen hepsini aldım arkadaşlar. Balık, hepsini alalım. Bunları koyacağım arkadaşlar. Bunları atacağım. Şu balığı da alalım. Şunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Evet arkadaşlar, aldık. Bir kere arkadaşlar bana ben şey Minecraft oynuyordum arkadaşlar. Bir kere oynadığımda baktığımda şey çıktı arkadaşlar. Nedir? Hazine arat haritası çıktı arkadaşlar. Birden baktım hazine haritası. Hazine haritasıyla gittim gittim. Hazine buldum arkadaşlar. Gerçek tam bir hazine buldum. Nasıl, niye böyle ya? Ama kaldım burada. İmdat. Yardım eden yok mu? Buradan kuzenlerime selamlar gönderiyorum. Eymen, Fuat ve Demat'a selam gönderiyorum. Şuradan gidelim.
Şu anda gidiyoruz arkadaşlar ama nereye gittiğimizi be- belli değil. Bugünlük arkadaşlar bu bugün şu andaki bölümde arkadaşlar sadece bir dükkan yapacağım arkadaşlar. Sonra ikinci bölümde falan şey yapacağım arkadaşlar, nedir? Yani ev falan yapacağım arkadaşlar. İlk öncelikle dükkan yapacağım arkadaşlar. Neyse şimdi şimdi şimdi. Çok güzel bir yer bulmamız lazım. Aa, çok karanlık. Şuradan hemen bir tane alalım kömür. Oo, kömür kömür güzel güzel. Dükkan yapalım. Dükkanda inek eti falan satacağım. Demir gibi şeyler satmayacağım tabii ki de. Yani başka bir şeylere satarım. Bir demire satabilirim. yirmi dört in inek etine on beş tane demir. Karşıda. Neyse, burayı da bulduk. Allah, demir. Çok güzel demir bulduk. Arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Şurada ağaçlar varmış. Şu ağaçlardan bazılarını kesip dükkan yapacağım arkadaşlar. İnek, inek eti ve koyun eti satacağım arkadaşlar. Ben ne yapıyorum ya? Bir dakika hemen. Şuraya kırarsak tabii.
Alalım. Şu altımızdakini de alalım. Tamamdır. Çok fazla odunumuz olmaz ama yine de yapmak zorundayız. Kömür de çok fazla lazım değil. Şimdi şunu değil de bu da değil. Heh. Bir tane daha var. O da dört etti. Üç tane de demirimiz var. Hemen şuraya bir yere dükkan açalım. Şurayı açalım mesela. İnek eti ve koyun eti satacağım arkadaşlar burada. Tamam, şunu da yapalım. Evet. Ve bitti. Ama azıcık bir şeyimiz kaldı arkadaşlar. Şunu bence şuraya koymayalım. Nasıl koysam diyorum. Böyle koyalım neyse. Balık falan da var arkadaşlar bende. Domuz eti falan da var. Biraz daha odun kesmem lazım arkadaşlar. Onun için yirmi tane falan keseceğim. Durduracağım videoyu. Evet arkadaşlar, hemen kesip geldim arkadaşlar. on yedi tane kestim arkadaşlar. Hemen yapıyorum onları. Ve bir altmış dörtlük dört odunumuz oldu arkadaşlar. Şunu, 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 şunu.
Bir dakika arkadaşlar, şunu da yapalım. Çatımız tamamlanıyor. Ve ve arkadaşlar bir dakikalığına doğrayacağım. Evet arkadaşlar, tekrardan döndüm. Şu anda hemen şey yapıyorum arkadaşlar. Şuraya arkasını yapacağım arkadaşlar. Kapı koyacağım arkasına, arkasına arkadaşlar. Dükkan olduğu için arkasına da bir kapı koymalı herhalde. Hani koyulmaması mı lazım? Ha? Niye attı bu ya? Evet. Şunu da koyalım arkadaşlar. Şimdi altı tane bir tane kapı yapacağım arkadaşlar. Balık mı? Bir tane de kapı yap. Üç tane oldu neyse. Ve arkadaşlar bugün video bu kadar. Tekrardan açacağım arkadaşlar ve bay bay.